Elimdədir direksiyon.
Tamam, atlarız oraya, atlarız. De Hasan'ı bir çatıya atmamız lazım.
Takip et dedim, niye etmedi ya? Geç mi kaldım? Bak bir takım var. Aynı yere geliyor. Konteynerlara mı iniyor lan bunlar?
Ahmet abi, ya videoyu başlattım. Şöyle inşallah bir harika bir video çıxar.
Alırız alırız, bu maçı alırız.
İnşallah.
Beyler takım oraya gidiyor doğrudan. Şuraya indiler.
Nerede abi?
Watch out!
Aha.
Hasan'ı nereye indireceğim?
Tokileri aldılar.
Bura aldılar buranı.
Watch out!
Beyler iki takım var.
Oha.
Tüh, Hasan kötü yerde kaldı.
Ortada kaldım ben.
Silah yok lan.
Vermir ya. Yanımda, yakınımda adam var.
Aynen senin yanında adam var ha.
Var abi. Arkamda da var orada.
Watch out!
Oha. Sağda solunda.
Bir şey çıkmadı burada. Üç polis kaldı. Geliyorum ben sana doğru 3 numara.
Ya kilimi
Öldü.
Ya bu kilimi çaldı ya bunun biri.
İki kişiler abi orada. Ona göre.
Biri öldü ama.
Tamam ben şeyi alıyorum. Hasan'ı.
Helikopter geliyor.
Helikopter.
Tək kişiydi abi. Düşdü ora. Aferin.
Cenap senin durumun nedir abi? Kaç kişi var yanında?
Abi burada 3 kişi var. Bir dakika. Çatıdadılar.
Yan binada.
Bir de buradadır.
Yan binada, yan binada.
Marked a location.
Aferin sen.
Altında altında bak, birini bayılttım.
Əla, onu yaxşı aldım bax. Önümdədir biri. Aha, baydım birini.
2 numara orada bir baygın var.
Yok ya.
O baygını alsana.
Allah kahretsin ya. Aldım baygını da abi. Bu silahım yok.
Ha, RPG'si vardı.
Ayda.
RPG bende var.
Nasıl düşmedi ya?
Aldım onu da ben. RPG vardı bende. Nerede? Nerede Cenap?
Burada abi bu arkaya
Watch out!
Cenap geliyor.
çekildi.
En son binada şeydeler.
Geliyorum sana.
Help!
Abi öldü.
Abi nasıl düşmedi ya? Önüne attım özde.
En son binada sağdalar.
Əla, qəşəng. Halal. Bir də var ha. Can bastı deyəsən. Abi deyir içəridə. Aferin be. Yavaş yavaş canın gedəcək yavaş.
Abi sana davet attım da şey abi sana davet attım da gelmedin ya. Var mı arkadaşınız burada? Var mı arkadaşınız abi? Yok abi ya niye öldüreyim? Var mı arkadaşın? O zaman bitirelim abi. Tamam abi, ellerinize sağlık.
Kimdir? Hansını dedin?
O AK'yi ben alabilir miyim ya?
Samet. Hansını deyirsən sən?
I got supplies.
Sametdir, nədir o? Yoxsa
Bir önceki elde birlikte oynuyorduk da davet hani beklediğim kişi bu abiydi.
aha, hansı idi ya?
Gelmedi.
Samet idi yoxsa şey o Ayaz idi, neydi o?
I got supplies.
Ayaz Ayaz.
Hə.
Ayaz'ı tanımıyorum.
O mənim bayanda görmədin sən. Nəxət bitirdi o.
Bence Hasan oyundan düştü, gelmeyecek abi.
Ha, tank var, tank var, getmə.
Ananı
Para topla, ben kaldır, para.
Tamam. Aa sen şeyde misin?
Ben
Ne kadar paranız var? Şey 3 numara.
səni izləyirəm mən.
Bende 13 var.
Ayaq səs var, ayaq səs var.
13 var 13.
Bende de 8 var abi. Geliyorum sana doğru.
Gel bu tarafta market var.
Botdur, bot. Var. Ahmet abi, səni izlədim, öldürdüyün adamlarla məşhur oldum, bak. <laughs>
Bu-
İnşallah bir win alarıq.
Konteynerlar dolu abi.
Win alsaq əla olar.
Bak bu Ekmel de şey bir adam. Beyefendi bir adam. Oynadık birlikte.
Onunla da çox oynamışıq.
Neredesin ya? Ben Şurada Cenap geliyorsun ya.
I got supplies.
Al abi parayı, 13'te bende var.
Konteynerlər tərəfdə tank var.
Tank var, tüfek var, her şey var orada.
Hadi abi, nə fikirləşdiniz? Qaldırın da məni.
Tamam canım, geliyor. Hasan niye gelmedi ya?
Hasan düştü oyundan abi, gelmiş.
İnterneti getdi onun.
Tank buraya sıkıyor sanki ama.
Thanks.
Tank oradadır abi.
Marked a location.
Fişəngin yanında.
Tank
Şeyin, drop'un yanında.
buraya gitti buraya. Cenap güdümlü işaretledim. Geçmişten bulabilirsin.
Abi güdümlü kullanmıram.
Ya en azından şey. Şurada da RPG var normal, gel al.
I got supplies.
Mermilerini de almadım.
Tamam, RPG'ni kullan.
Duruyor burada.
RPG'ni alır. O tanka güdümlü iyiydi ama aynen o biraz geçen defa hangi takımdasa takımla oynuyordu.
Çöp ya. Cenap
Önümde adam var. Baksanıza tepeden gençler. Bu tarafta. Konteyner'da.
Kafamı çıkardığım gibi vuruyor bir beni ya. Canım gitti. Bakacağım ama. Şu an. Orta Toki, orta Toki'de.
Tankı partlattım.
Evet, orta Toki'de.
Birisi
Geliyorum abi sana, bakacağım oraya.
Yox, o angarın içindədir.
geri kaçtı. Nerede pusuyor?
O abi angarın içindədir.
Orta hangarda Cenap. Dikkatli ol da.
O güdümlü olsaydı onu içəriyə salar.
Marked a location.
Əla, bax belə.
Baydım onu.
Yəni RPG-ni salmaq olmur da.
Ben bakıyorum ama abi kimse yok ya. Görünmüyor daha doğrusu. Kimse yok derken görünmüyor.
Kastı. Ha, helikopter gəlir.
Watch out.
George Bull tərəfdən helikopter gəlir.
Nerede? İşaret.
Şu tərəf.
Kilitleniyorum.
Watch out.
Kiltdən abi. Abi. Angardakı ölməyib abi.
Yedi bunu. Bunu yedi. Aa çıktı. Render'dan çıktı ya.
Burada ölməyib abi.
Ben şimdi hangarı arkalayacağım.
Ben onu baydım zaten de arkadaşım. Ben de gidiyorum Cenab'ın yanına.
Nasıl? Hə, gördüm sən. Ay içinə nə deyim.
Rahat oyna Cenab.
Aha, iki kişiymiş ha. Buna bax, buna.
Bir daha var.
Tamam.
Tamam, bitti bitti.
<laughs> Yaxşı ki.
Bitti. M4 var, MK var bu dayıda.
Gördüm.
Bunda da 8x M4 var.
Ay, yaxşı ki irəli getmədim ha.
Bakıyorum abi. Sen almıyorum.
O kafasını göstərir. Biri də ön tərəfdəymiş. Ay bunların.
Ya sen olmasan ben onu alamazdım zaten. Adam sana odaklandı. Canı da azdı muhtemelen. Yalnız o helikopter bence ileride bir yerde bizi bekliyor.
Olar.
Burada öyle şu an saat 1.
I'm recalling a teammate.
Hı hı. Görsən burada
Thanks.
akşam saat neçədir gör.
Orayı lootlamışlar.
11. Türkiyədə də saat 10.
Hala alandayız. İlginç.
Hasanı buradan mı çağırdaq? Arabanın üzərinə çıxardaq, aparaq.
Şurada 4 kişilik araç var abi.
Marked a location.
Var ha.
Bu TSM Ayaz'ı gördünüz mü? O ilk bitirdiğim adam. Konuştu ya benimle.
Gəl, gəl, nereye getsən?
Dedim ben bu aracı, bu araç bende bakta kullanamıyorum. İstiyorsan 4 kişili alalım, hem daha korumalı.
Marked a location.
Biz yanlış tarafa gidiyoruz.
Arabanı götürür.
Aracı değiştirip geliyoruz abi. Ruins'ta şey var, sandık var. Gidelim mi sandığa?
Gəl abi, gedək. Ha, gedəlim mi?
Hasan içinden geçiyor araba ya.
Ruins.
Marked a location.
Tamam, gedək. Bəlkə bir 4 roket atar.
Abi Hasan gelmeyecek bu saatten sonra ya. Biz ne olur ne olmaz diye çağırdık da.
Ha, kastı.
Abi beni burada indir abi.
Kastı abi, sən in.
Adam var sanki orada.
Aynen kastı.
Şuradan bir bakayım ben.
Ben bir keseyim bakayım ne var ne yok.
Bu ikinci sandıqdır abi. Bir sandıq verib açıblar. Araba gəldi, araba.
Bak sıktı biri. Nerede? İşaret abi.
Ben geldim ya.
Burada, burada.
Marked a location.
Yox, yox.
Yok yok. Sana çıkıyor, sana çıkıyor.
Abi Ayaz gəldi yenə. Əla, qəşəng.
Bana iki leş geldi. Adamın iki de bir türlü zayıf oldu ya. Bir de arkadaş olsa
Oyun bu ya. Problem yok.
Hı-hı. İyi aldın onu. Groza var, kullanmak isteyen var.
Ya ne yaptıysam senin için yaptım Cenap.
I got supplies.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
I got supplies.
Girip RPG alacağım abi. Benim RPG ihtiyacım var.
Gel al abi.
Red Zone var burada, alamıyorum.
I got supplies.
Çantamda yer yok.
Hasan nerede kaldı? Abi orada kaldı. Arabaya binemedi.
Araba için zaten geç kaldı. Oyuna giremez zaten. Bu saatten sonra.
Hmm.
Nerede RPG ya? Abi.
Dörtlü arabamız burada ha.
Abi benim bir market yapmam lazım.
Alan tam tersi ya. Nehrin diğer tarafı.
Aynen.
Bugün benim internet sıkıntılı.
Gel abi.
Ben yüzerek geçiyorum. Yok yok, ben yüzerek geçiyorum.
Nereye gittin?
Yüzerek geçtim. Sen şeyi ara. Bak bindin sandım. Buggy'dekini sen sandın daha doğrusu.
Biri kilitleniyor bana.
Alan kurtardı.
Biri kilitlendi. Şeyden. Bataklığın oradan.
Düşmeyelim abi. Mavi binada abi.
Dur işaret.
Ağaca vuruyor gerizekalı. Gördüm gördüm aşağıda.
Şurada abi.
Gel bin, bin buggy'ye.
Hasan'a bak ha. Hasan koşur. Arabanın üzerinde koşur bu. Bu nasıl bir şey oldu buna? Ya bu arabanın üzerinde niye koşur? Hele bir siz buna bakın buna.
Şimdi ben de birini aldım. Arabanın üstüne aynı şey bana oldu.
Buna bak bak. Arabanın üzerinde bu koşuyor.
Aha.
Yere düşmek istiyor ama düşemiyor.
Helikopter var şurada yerde. Adam var.
Watch out!
Havaya doğru.
Tepeye çıkalım, tepeye çıkalım.
Yukarı tepeye tepeye çık tepeye.
Hasan'ı arabadan 10 metre geride görüyorum.
<laughs> Koşuyor bu.
İnsan adeta uçuyor.
Kafasından vurmasınlar da Hasan.
Aslında bu oyunu kazanmaya oynayabiliriz ya. Yesinler birbirlerini biraz.
Aa bak adamlar burada dese.
Marked a location.
Aynen baba birini gördüm.
Burada 10 tane RPG var bence.
I got supplies.
Ay seni.
Nereye geç?
O kadar vurdum. Saklandı. Ya bu ayarlarla oynadım. Şey oldu bu. Bak çatıdadır bir abi.
Evet.
Marked a location.
Çatıda. Ayarlarla oynamışam iyi. Biri orada.
İşaret atalım buradan güdümlüyle ön tarafa gidelim. Ön tarafa gidiyorlar.
<laughs> Kafadan düz.
İki baygınları var. Aslında basmamız lazım.
Öldüler öldüler.
Ben çektim birini.
Takım kök kazındı mı?
Ay.
Help!
Alana geliyorlar.
Hayır. Kayanın arkasına bak, baygına gidiyor.
Marked a location.
Yukarıya doğru çıkayım da.
Tamam. Şimdi kazındı.
Helal helal.
Oo tamam, reis halletti.
Beyler yan tarafa açık şey vermeyin görüş. Görüntü.
Bunların yerini biz tutak mı?
Thank you.
Onların yeri kötü ama.
Hasan hala hayatta değil mi?
Bak oradalar.
Watch out!
Abi o helikopterler.
O deminki Hasan'ın orası daha
Güdümlüyle olan helikopterin.
Kişi var.
iyi.
Marked a location.
Yok ora alan dışı abi.
Bakacağım. Bir saniye şuradan bomba kıyafeti varsa bir çekeyim.
O alan dışı.
Ha evet, bu tarafa gelsin.
Bak bak adamlar baktan görürüm. Bak şurada.
Watch out!
Su çəninin. Bak.
Aynen ben. Helikopterler.
Helikoptere.
Solda adam var, solda.
Oha.
Help!
Aa şurada. Allah kahretsin. Demek bro.
Geliyorum sana. Bana gelebilir miyim?
Kayaya geliyorum da yukarıdaki kayaya gidiyorum. Şey yapmayın. Riske girmeyin bu saatten sonra.
Abi alacağız seni.
Ayda az kaldı. Abi.
Help!
Onu vurman lazım.
Ay. Vurman lazım idi.
Marked a location.
Bak işaret koydum.
Help!
Oha, sen de gördü.
Oo, ikiniz de baygınsınız. Çıkın çıkın. Hasan var sadece orada.
Hasan oyunu alacak bakın.